Bıçak noksanı gibi gölgesinden yoksunum. Kuşumu sığdırmayan kırık dalı bana ne? Siyahında yüzerken akıyla aklanmadım. Çevremi süslemezse, çevremi süslemezse pembe, alı bana ne?
Gözle dostum. Kaş, çipriç, gözle dostum. Her gelene dost olma, yerlisin gözle dostum. Bu kala. Tariximizde bu kala. Yadlar dese bizimdi, dile gelir bu kala.
Nazeninim nafile, nevbahar gelse de bin. Sensiz olmuyor canan, aşk sazı çalsa da bin. Keyf-u safa neşem yok, bezmizam noksan gelir. Behudedir sakimiz, peymane bölse de bin. Nigara mahitaban doğmasa deyzuruma, şebi hicran ne gerek, yıldızlar olsa da bin. Çilçirayı aleme sığmıyor dil, çilçirayı aleme sığmıyor dil bimarimiz. Seraptır inanmayın, yüzümüz gülse de bin. Altı parmak uğruna seve seve can verir. Nedamete hissetmez, bu yolda ölse de bin. Bin bir değil, bin birdir bizim serüvanımız. Bin bir değil, bin bindir bizim serüvanımız. Binden birini anlatsam, binden birini anlatmam. Gönülde kalsa da bin, baba bugün ben sanam, ben but olmam, ben sanam, şaş kaldım anlamadım. Sen mensen, ya ben sanam.
Diri yandan batar. Aşk otu yandan batar. Ha yana uz dönderdim, o yan bir yandan batar. Tapaydan, tapan cünnen tap aydan. Tapaydan, tapan cünnen tap aydan. Yüzlerce dağ dolaştım, yorundum bir tek paydan.
Dir anlamasan, ne dedi anlamasan, binlerce derdim desem sen birin anlamasan. Anlamasa, alır anlamasa, derdimi var esiden ne fayda anlamasa.
Bir o duman. Kış yandırdım o duman. Dağdan dağı ayırtmam. O tütündü, o duman. Gözü yolda başırdı, özüm geldim o duman.
Gözü kara. Mil seçmez gözü kara. Bugün bir güzel gördüm, kaşı ya gözü kara. Dert erbil. Yat cevline dert erbil. Kur özünde cırmana, yarma taçın dert erbil. Bir yer dilini oxuya, yer dilini. Həbəs desin Türkmenəm, öparım yer dilini.
Sen ne güzel bir kalasan, benzisen şeker balasan. Arsızlar göç eder gider, başı yüz çeştek kalasan. Sen ne güzel bir kalasan, benzisen şeker balasan. Arsızlar göç eder gider, başı yüz çeştek kalasan. Yukarıdan baktım Erbil'e, kurban seni öcen dile. Cennetten bir parça gördüm, yüce kalan benzer güle. Yukarıdan baktım Erbil'e, kurban seni öcen dile. Cennetten bir parça gördüm, yüce kalan benzer güle. Sen ne güzel bir kalasan, benzisen şeker balasan. Arsızlık göç eder gider, başı çeştek kalasan. Sen ne güzel bir kalasan, benzisen şeker balasan. Arsızlık göç eder gider, başı tek kalasan.
Dayarıq, sözü kırmarıq. Söz dur, dur.
Tabii ki bu gece e, Türkmen Edebiyatçılar ve Yazarlar Birliği Tacil Kültür Evi ile e, e, birlikte çok güzel bir e, şiir gecesi yaptılar. Bu sağ olsun beni ödüllendirdiler. Hem Türkmen Edebiyatçılar Birliği hem de Tacil Evi sağ olsunlar, var olsunlar. E, çok gururlandım, şereflendim. Çok güzel bir geceydi. Bu bütün Erbil şairleri, xoryazları bu geceye katıldı. Sağ olsunlar, var olsunlar.
E, tabii bugün Tacil evinde e, Azad Terzi şairimizin e, bir takdirname hem de bir şiir gecesi e, düzenledik. E, Edebiyatçılar Birliği'den beraber e, ve gurbetçiler de beraber e, bir şiir gecesi e, şey ettik. E, çok e, Erbil'in edebiyatçısı ve Erbil'in şahsiyetleri e, bugün bir geceye katıldılar. E, e, çok güzel bir geceydi. Çok güzel bir. Biz her hafta e, Tacil Evi'nde bir böyle faaliyet yapırıq. Hedefimiz budur. E, bu Türkmen milleti kültürüne sahip çıxaq, diline sahip çıxaq, varlığına sahip çıxaq. Zaten Tacil Evi'nin hedefi budur. Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu gece Tacil Evinde ortaklaşarak Edebiyatçı ve Yazarlar Birliği ile Tacil Evi bir şiir gecesi yaptık doğrusu. O da e, gurbetçi şairimiz Azad Terzi Bey şerefine. E, tabii bizim de e, Edebiyatçı ve Yazarlar Birliğimizin üyesidir. E, geldiğine o aile kamil, bütün kardeşler de burada olduğuna ona e, her iş taraf hem Tacil Evi hem İttihad-ı Udeba e, birer plaka yaptık. E, bu münasebetle de dedik e, sadece plaka takdim etmek olmaz, bir şiir akşamı da. İşte arkadaşlar, e, şairler, koriyatçılar iyi şeyler takdim ettiler ve oğlanı ağırladık. Yarın da siz de eğer gelirseniz onu davet edirik kardeşlerinde.